Evet arkadaşlar bugün e, evet arkadaşlar bugün hileli oyun nasıl yüklenir diye öğreteceğim. Şimdi buradan öncelikle dur mouse'umuzu açalım. Mouse'u öbür şeyi kapatmıştım. Oynayamadım. Tamam. Şimdi buradan çıkıyoruz. Çıkamıyoruz. Heh, çık. Çık. İlla elinle. Heh. Şimdi buradan e, Google'a giriyoruz. Buradan girdik. Toprak Koç yazıyoruz. Buradan giriyoruz Toprak Koç'a. Toprak Koç YouTube değil. Toprak Koç Android Plus YouTube. Ay şey düşürdü. Bir dakika ben şöyle. Ha tamam girdim. Mesela ne istiyorsunuz burada? İstediğiniz oyunu yazın, tamam mı? Mesela dur bakayım. Bu oyunlardan birini seçelim mesela. Hmm, bu nedir? Güzel değil. Hayır. Hayır. Lan. Bak. Heh. Yok yok. Aa bak bu olur. Bunun adını bilmiyorum. Aa, güzel bir oyunmuş. Evet, ondan sonra e, aşağı iniyoruz. Beğenmezsem bunu da sileceğim. Ondan sonra böyle bir link açılıyor. sekiz saniye sonra sekiz saniye bekleyin diyor. Buna tıklamayın, bir şey yapmayın. Bekleyin. A P K indirdi. Aa, yok yok yok. Yanlış tıkladık. Çık kanka, çık çık. Sen git. Heh, tamam. Ondan sonra buradan A P K indir diyoruz. A K P. <laughs> Lütfen bekleyin ne tıklıyoruz. Tıklıyoruz buna, indiriliyor diyor. Buradan çıkmayın. Ondan sonra buna kesinlikle tıklamayın. T- bakın. Para istiyor. Para istediği kadar parayı çekebiliyor. Buna tıklamadan çıkın. Ondan sonra mesela buna tıklayın. Bak şurada bir şunu doğrula. Buradan da çıktığında bas. Burada bir şey çıkacak bize. Alttan ya da üstten. Buna yine de indir deyin. Ayrıntılara tıklayabilirsiniz. Buradan da bir dakika kaldı. Evet. O sırada da küçük bir P U B G oynayak mı? Oynayak. Yak yak. Ondan sonra oynarız. Ee, Böyle oyun yüklendiğinde oyunu şimdi göstereceğim birazdan. Hatta o sırada bir şeyler yapalım. P U B G'de bir şeyler yapalım hatta. YouTube kanalımız var. YouTube kanaldaki aboneye bakıyordum ben de. Ee, şu klavyeleri kapat. Ben mouse'la falan oynamak istemiyorum. Yani oynayamıyorum ki zaten. Adamı sıkamıyorum bile. Evet. Neden burada böyle bilet gibi bir şey var? Neyse. Evet. O sırada buradan da görebiliyorsunuz. Aha bak yükleniyor. iki yüz on bir megabaytlık bir şeymiş. Bir dosya. Bunları yapınca ama sakın o telefon numarası şeyini yapmayın. Çünkü e, yapmayın diyorum bak. Yapın demiyorum. Kesinlikle yapmayın. Kesinlikle yapmayın. Bunu iptal edin. Ondan sonra neyse. Mesela biz de buradan görevlere bakalım ha. Bak. Mesela bir bakalım bakalım ne çıkacak. Yüklendi mi? Yüklenmesine az kalmış. Ya ben ne çıksın istiyorum biliyor musun? Şu kıyafet istiyorum. Şu an çantayı tamamladık. Kaskı tamamladık. Şapkamızı tamamladık. İki tane e, kırmızı şapkamız var. Bir tek kıyafet kaldı. Ya şu e, yüksek şanslı kıyafeti çıkaracağız ya da bunu çıkarırsak mükemmel olur. Bakalım. Hadi lan. Ya R P puan istemiyorum ben. Ay çok güzelmiş şu çanta var ya. Şu kostüm de güzel aslında bak. Şu kostümü de çok seviyorum. Bakalım. Hadi bakalım. Ee, az kalmış. Uğurlu sandık. Bu ne? beş kere çevirince bu geliyor. on iki, on iki kez bu. Bu. Neyse daha da yok. Asgari sandık. Ha bak ben bunları çıkarınca bir şeyler yazıyor üstlerinde. O yüzden ben mutlu oluyorum bir şeyler yazınca. Bana da çıktı diyorum. Ya oğlum hayır, bundan çıkmasını istemiyorum ben. Hayır, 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 hayır. Yeterli B P yok. <laughs> Şunu dönüştürelim. Şimdi bu bitince o mesela da girelim. Bakın benim burada yüklediğim bütün dosyalar var. Inatbox seçik var. E, modlar, modlar, sniper, Inatbox yükledim bir tane. Illuminati Jars dedim. Yükledim falan. Bu da yüklenecek şimdi. on, on bir megabayt, on megabayt kaldı. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, üç, iki, bir. Bitti. Şimdi buna aç diyoruz. Güvenlik kontrolünü yapıyorum. Bak burada e, şimdi burada hiçbir tehdit bulunamadı diyor ya. Burada e, şey yazarsa, e, sıkıntı çıkarsa, yani zararlı bir şey bulunursa bunu yapmayın. Neyse, yükle. Ben de hiç çıkmadı. Yani bir iki kez çıktı, onu orada yüklemedim. Yükleme başarılı. Açtık. Böyle bu oyun. Bunu da videosunu birazdan çekeceğim. Kanala abone olmayı unutmayın.